Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz anne?
Şimdi ben sizin oyun alanınıza geldim. Bugün odalarını buraya taşıdılar arkadaşlar. Tüm eşyalarını buraya getirdiler. Hatta şöyle dizmişler. Böyle biraz da perdenin arkasında kalmış. Amine buraya Ertuğrul'un köşesini yapmış arkadaşlar. Arabalarını, silahını getirmiş. Buraya da böyle büyük traktörünü getirmiş. İçine diğer oyuncaklarını koymuş. Şöyle benim en sevdiğim masal dünyası burada. Bununla güzel oyunlar oynayacağız. Burada da şatomuz var arkadaşlar. Şatomuzu da buraya dizmişler. Orada da çay setinin masası var. Şöyle altına ufak oyuncaklarını koymuş. Buraya da bez bebeğini koymuş. Ama bence bez bebek şöyle daha iyi olur. Sizce de daha iyi durmadı mı?
Ben öyle koymuştum da kaymış.
Ha, kaymış mı? Perdeyi çekiştirdikleri için kaymış olabilir. Oraya da o ne Amine, eşya çoraplarını getirmiş koymuşlar arkadaşlar. Çantasını koymuş, tabletini.
Şaraplarımızı.
Evet. Ama burada bir şeyiniz eksik gerçekten. Suluğunuz eksik. Sen söylemiştin ya bana.
Evet.
Suluğunuz burada değil. Suluğu da getirmemiz lazım.
Evet.
Senin de suluğunu getirmemiz lazım Asel, değil mi?
Hı hı.
Evet. Aslında bakın arkadaşlar, çok güzel bir fikir yapmış Amine. Şuradaki atın tutma yerlerine taçlarını takmış. Burada da Amine'nin en sevdiği duvar. Neydi bu duvar?
Gökkuşağı.
Evet, kendi beğendi, kendi yaptı. Hatta hepsini kendi yapıştırdı buranın.
Hı hı.
Ufak eksiklerimiz var burada ama onları da tamamlayacağız. Şimdi ne oynayacaksınız, karar verdiniz mi?
Düşüneyim.
Diğer yorganı da getirmiş, üstüne sermişler arkadaşlar.
Evet, çünkü orası beton kaldı.
Evet, hadi bakalım ne oynayacağınıza karar verin.
Arkadaşlar ben bir de ne yaptım biliyor musunuz?
Ne yaptın?
Böyle ben videoda gördüm, pamuğa böyle sabun sıkıyormuşuz, çok yumuşak oluyormuşuz. Denedim, gerçekten oldu, her tarafında köpük oldu. Bunun içine koydum.
Aa, ben görmedim. Ne zaman yaptın sen bunu? Bu bizim eski kumbaramız. Sen pamuğa sabun sıktın.
Evet.
Islattın, öyle mi?
Islatmadım. Tek biraz ıslattım çünkü bir sürü köpük olmuştu. Ondan sonra sıktım, öyle bir yumuşak oldu ki çok tatlı oldu.
He, anladım. Sonra da bunun içine koydun.
Ay.
Aslında squishy yapacağımız zaman da öyle de yapabiliriz. Böyle köpük köpük de olur. Mantıklı olmaz mı?
Bence olur. Çünkü squishy'yi bazenleri öyle de yapıyorlar.
Asel Mira şatoyu bozdu sanırım. Şatoyu düzeltip geliyoruz hemen. Arkadaşlar şatonun yapımı biraz uzun sürecek. Hatta hep birlikte yapalım isterseniz. Bayağı parçalarının hepsini çıkarmışlar çünkü. Bakalım yapabilecek miyiz? Önce şu üst tarafı bir oturtalım Amine, değil mi?
Evet.
Daha sonra
Ben de hala şu oyuncağımı elimde tutuyorum.
evet, bu tarafları da takmamız lazım. Ama bu taraflar neden takılmıyor anlamadım ki.
Şimdi kaçırdığımız çok nokta var sanırım. Detaylı yapıp hemen geliyoruz çocuklar. Arkadaşlar Amine ile Asel burada oyun kurmuşlar.
Ben de oynayayım.
Onu biraz bu tarafa doğru alalım. Hep birlikte görelim Amineciğim.
Şöyle ben tutsam çünkü yapamam o zaman.
Ne yapacağız şimdi? Ne oynayacaksınız?
Ben en sevdiğim kızı alacağım çünkü bunlar yaramaz.
En sevdiğin kız. Bakalım karakterlerine bir. Şöyle minik minik kızlar varmış arkadaşlar.
Bu diğeriyle aynı çünkü bunlar ikiz.
3 tane varmış. Bu bir tanesi. Diğerini de ver bakayım.
Bunlar ikiz, o yüzden aynılar.
Ha, bu ikiz. Aa, evet. Gerçekten bunlar ikiz. Bu ayrı. Bu sen Amine olsun, Asel olsun, Ertuğrul olsun. <laughs> Ama o kızmış gerçi arkadaşlar.
Hayır, bu benim.
Olmaz. Tamam. Şimdi bunlara isim vermemiz lazım.
Bunlar da kız.
Ne olsun bunların isimleri?
Ben bunun ismini düşüneyim.
Düşün bakalım. Ne olsun? Asel biraz sen de isim düşün bebeğine. Bunun adı ne olsun? <laughs> Şu an çok ciddi düşünüyor Asel Mira. Karar verdin mi?
Bir daha bir tane arkadaşım vardı. Ela adı, onun ismini koydum.
Ela olsun diyorsun öyle mi?
Evet, çünkü onun.
Tamam. Amine sen ne istiyorsun?
Ben de Ece koyayım.
Tamam, Amine de ismini koydu arkadaşlar. Şimdi oyuna devam ediyoruz o zaman. Hadi oyuna başlayalım. Ben de bir isim bulmam lazım. Ben ne koyayım? Ben de Elsa koydum.
Ertuğrul koy. <laughs>
Benim bebeğimin adı da Elsa olsun arkadaşlar.
Benimki Anna olsun. Benimki de Ela olsun.
Hadi bakalım kaydıraktan kaydır bakalım. Yalnız çok güzel kayıyor ya. Bakar mısınız? Gerçek gibi aynı.
Ben buna bindiriyorum.
Tamam.
Yavaş yapınca hiç düşmüyor. Ama
Ha, o da çok eğlenceliymiş. Ben de bebeğimi kaydırmak istiyorum o zaman.
biz ona dönen tavşak diyoruz.
Şöyle merdivenden çıkalım.
Ben salıncak gel.
Şimdi benim bebeğim. Oo, çok eğlenceliymiş. Tekrar gondola binmek istiyorum.
Gel gemiye binelim beraber.
Beni gondola bindirir misiniz? Aa, seni düşürdüm. Yanlışlıkla oldu. Özür dilerim. Hadi ama sen de beni düşürdün.
Ben seni düşürdüm, özür dilerim.
Ödeştik. <laughs>
<laughs>
Ben arabama binip gezmek istiyorum. Şöyle arabam, pembe arabamla geldim.
O benim pembe arabam.
Evet evet çok güzelmiş. Oo, hadi bakalım.
Benim arabamı çaldın. Hadi binelim.
Gondola bindik arkadaşlar Amine ile birlikte. Hadi salla bizi.
Tamam mı?
Aa, nasıl bir sallama o? Bir daha gelmeyeceğim bu parka ya. Düşürdüler beni ya.
Hayır. Bak şimdi nasıl yapacağım.
Şuradaki tekli salıncağı istiyorum.
Tamam, ilk önce bak şimdi nasıl yapacağım.
Şöyle bir dakika. Şöyle yan çevirelim.
Eyvah, ben düştüm.
Şuradaki tekli salıncağı istiyorum. Beni oraya bindirir misiniz?
Tamam.
Ben oradaki salıncağı istiyorum. Başka oyuncağa binmek istemiyorum. Beni düşürdünüz.
Tamam. Tamam.
Bakalım beni. Tamam. Hadi siz oyununuza devam edin.
Tamam.
Arkadaşlar biraz onlar kendileri oynasınlar şimdi. Ben onlara eşlik ettim bayağı canları sıkılmasın diye.
Bak ne yapıyorum.
Odaları da püfür püfür esiyor mis gibi.
Hadi kaydıraktan kayalım kardeş.
Ben de gideyim onlara biraz içecek bir şeyler getireyim.
Sen de kay. Ay lütfen be. Bu da buraya binsin. Ben de buna bineceğim. Bu çok eğlenceliymiş. Şimdi anne bak ne yapacağım.
Ne yapacaksın?
İzle.
Ama bebeklerini düşürüyorsun.
Ben.
Bebeklerin üzülürler.
Bak hop, bak düşürmedim.
Benimki üzüldü. Benimki üzüldü arkadaşlar.
Asel'inki üzülmüş.
Arkadaşlar az önce düşürmedim.
Bakın.
Güzel sallaman gerekiyor bence. Asel seninki üzülmüş. Evet. Bakalım. Ver bakalım. Asel'inki üzgünmüş arkadaşlar. Bakalım yüzüne bu karakterin. Aslında pek bir neşeli Asel. Hiç de üzgün durmuyor.
Gülüyor.
Bence üzülen sen olabilir misin?
Evet.
Belli oluyor zaten.
Arkadaşlar burada ağaç ev var. Ağaç evde gizli konuşmalar yapabilirler.
Bakalım nasıl bir yermiş. İçinde merak ettim. Asel Miracığım dur bakalım. Gerçekten de tam bir gizli bölme. Çok da keyifli bir yermiş.
Şimdi bakın ben nasıl kayacağım. Hop.
Şimdi ben gidiyorum. Odanızı toplayın, tamam mı?
Tamam.
Dağınıklık kalmasın. Uyku vakti geliyor. Hadi bakalım. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.